Yeni mezun olmuş öğrenci arkadaşım, merhaba. Yeni bir döneme giriş yapıyorsun ve emin ol şu an bu heyecanını biz de seninle paylaşıyoruz. Bu dönem senin için yeni kapıların açılması demek. Şimdi özgüvenin ve cesaretinle adım atacağın bu yolculukta seninle gurur duyuyor ve seni destekliyor olacağız. Yeni dönemin sana sınırsız başarılar getirmesini diliyor, her anınla dolu dolu yaşamanı umut ediyoruz. Yolun açık olsun. Sky Education Rusya'da Eğitim'in kanalına hoş geldin. Ben Nurgül. Bu videoda Rusya'da üniversite okumak ve başvuru süreci hakkında konuşacağız. Yüksek kaliteli eğitimiyle Rus üniversiteleri dünya çapında saygın bir akademik itibarı var. Dünya sıralamasında ilk 500'de ve 1000'de yer alan üniversiteleri de eğitim almak için seçeneklerimiz arasında yer alıyor. Özellikle mühendislik, tıp, doğa ve uzay bilimleri gibi alanlarda güçlü programları var. Üniversitelerin ders dışı zengin etkinlik seçenekleriyle yaşamda, eğitim öğrenim alanlarında da vizyon ve deneyim kazanmanıza olanaklar sunuyor. Çeşitli program seçenekleriyle Rusya'da birçok üniversitede çok çeşitli lisans ve lisansüstü programlar bulunmakta. Öğrencilere geniş seçenekler sunuluyor. Ekonomik olmasıyla da bazı Avrupa ülkelerine kıyasla Rusya'da eğitim maliyetleri daha düşük. Ayrıca burs imkanları da mevcut. Rusya zengin tarihi ve kültürel mirasıyla öne çıkar. Öğrenciler bu zenginliği yerinde deneyimleme fırsatına sahip oluyorlar. Rusya'daki üniversitelerde çeşitli ülkelerden gelen uluslararası öğrenciler sayesinde küresel bir ortamda eğitim alma ve uluslararası ilişkiler geliştirme imkanı bulunuyor. Yabancı dil becerilerinizi geliştirmek için de çok büyük bir katkısı var.
Nice.
Rusya'da eğitim alarak Rusça ve İngilizce dilini öğrenme şansına sahip olacaksınız. Bu, dünya çapında geliştireceğiniz kariyerler için büyük bir avantaj sağlayacak. Bazı sektörlerde, örneğin mühendislik ve bilim alanlarında diyelim, Rusya'da eğitim görmüş kişilere yönelik istihdam, yani geniş iş alanı seçenekleri, fırsatları bulunmakta. Rusya'da üniversite eğitimi gençler için çok çeşitli fırsatlar sunan ve uluslararası düzeyde tanınan bir deneyim. Rusya'da eğitim almak size bu gibi ve daha pek çok alanlarda avantajlar sağlayacak.
Oh my God! Wow!
Şimdi başvuru sürecinde dikkat etmeniz gereken konularda öncelikle Rusya'da hangi üniversitede, hangi şehirde okumak istediğinizi belirlemeniz önemli. Rusya'daki birçok üniversite uluslararası öğrencilere açık. Bu yüzden pek çok seçeneğiniz olabilir. Başvuru süreci konusunda biraz önerim var. Erken başvurun. Son güne bırakmayın. Çünkü o son günlere kalmışlığın stresini hiç sevmeyeceksinizdir. Yoksa sizin yerinize bir başkası kazanabilir. <laughs> Şaka şaka.
Belgelerinizin tam ve düzenli olması da çok önemli. Her üniversitenin başvuru süreci ve gereklilikleri farklı olabilir. Genellikle başvuru sürecinde istenen belgeler arasında lisans diploması veya transkript, dil yeterlilik belgesi, Rusça veya İngilizce, pasaport fotokopisi, vesikalık fotoğraf gibi belgeler bulunabilir. Ayrıca bazı üniversiteler öğrencilerden motivasyon mektubu veya referans mektubu da isteyebilir.
Nereden çıktı bu iş ya? Nine başıma iş aldın ya. Vallahi billahi ya. Hayret bir şey ya.
Bazı üniversiteler başvuru ücreti talep edebilir. Bu genellikle başvuru formunu gönderdikten sonra ödenir. Başvurunuz değerlendirildikten ve kabul edildiğiniz bildirildikten sonra öğrenci vizesi için başvuruda bulunmanız gerekecek. Öğrenci vize başvurusu için genellikle kabul belgesi, sağlık sigortası belgesi, pasaport ve diğer belgeler gerekli olabiliyor.
Şu camın önünde oturuyordum keyifli keyifli mahalleden geçene bakıyordum. Şu hale bak ya. Asla yapamam. Yaparım.
Vize ve ikamet işlemleri konusunda sabırlı olmakta fayda var. Belge topla, doldur, imzala. Ama sakin olun, bizimle iletişime geçerseniz size her adımda yardımcı olacağız. Kabul aldıktan sonra konaklama, yemek, sağlık sigortası gibi pratik düzenlemeleri yapmanız gerekebilir. Bazı üniversiteler yurt imkanı sunabilir veya öğrencilere konaklama konusunda yardımcı olabilir. Konaklama ve yaşam maliyetleri, hadi gerçekçi olalım şimdi, Türkiye'de de yaşam ucuz değil. Hal böyleyken hemen hemen aynı ve belki de daha uygun fiyatlara ya da size uygun konaklama seçenekleri ve bütçe dostu yaşam ipuçlarınızı vereceğiz. Kampüsün hemen yanında sizi orada evinizde hissettirecek kadar güzel bir yaşam alanları bulabileceksiniz, merak etmeyin. Rusça bilmek gerekir mi? Tabii ki. Eğer dil bilginiz yoksa biraz Rusça öğrenmeye şimdiden başlamak iyi olabilir. Ya da dert değil. Okuyacağınız hazırlık senesinde bol bol dil bilgisi öğreneceksiniz. Hem de Rusçayı bilmek orada arkadaşlıklar edinmek için de harika bir fırsat.
My name is Anton. Every morning I usually get up at 7 o'clock and brush my teeth. Then I have breakfast.
Kendini hiç bilmediğin bambaşka bir dünyaya atmadan Rusya'nın kültürü hakkında bilgi edin. Kültürel farklılıklar ve yaşam tarzı hakkında bilgi sahibi olmak adaptasyon sürecini hızlandırır. Evet, Rusya farklı bir dünya ama benim için yeni kültürlere açılmak, yeni insanlarla tanışmak her zaman heyecan verici olmuştu. Kendini biraz maceraya bırak. Bu sana çok şey katabilir. Yani kısacası Rusya'da eğitim almak sana büyük bir kapı açacak. Biz de Sky Education olarak bu kapının aralanması için her türlü desteği vermeye hazırız.
Eğitim hayatının en heyecan verici yolculuğuna çıkmaya ne dersin? Eğer daha fazla bilgiye ihtiyacın varsa veya herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda bize yazın. Kanalımızda Rusya'da eğitim almakla ilgili aklına takılan hemen her sorunun cevabını bulabileceğin videolar mevcut. Kanalımıza bir göz atmanı tavsiye ederim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü daha çok ilgi çekici, bilgi ve eğlenceli dolu videolar yolda. Görüşmek üzere, teşekkürler, hoşça kalın.